Şimdi Aydın Efeler'de Engin, bu olayı sen vermiştin yanlış değilsem bir gün şeyde, değil mi?
Çok yüzeysel anlatmıştım.
Aynen. Aydın Efeler'de Engin, e, evde bıçaklanarak öldürülmüş bulunan Turgut e, ve Nuran Çakaloğlu çiftinin cinayet şüphelisi gözaltına alındı diyor Engin. E, Doktor Ahmet Çakaloğlu sekiz Şubat'ta saat on sekizde bir süredir haber alamadığı babası Turgut ve annesi Nuran Çakaloğlu'nun Efeler ilçesi Efeler ilçesindeki iki katlı evine gidiyor. Evine giren Çakaloğlu anne ve babasını e, kanlar içinde buluyor. İhbar ediyor, polisi arıyor. yüz on ikiyi arıyor. E, polis ve sağlık ekipleri geliyor. Sağlık ekipleri geldiğinde iki çiftin de boyun ve karın bölgesinde ve, ve vücudunun çeşitli yerlerinde bıçak darbeleri olduğunu tespit ediyor Engin. Öldüklerini e, belirliyorlar. E, otopsiye kaldırılıyorlar. Otopsi yapılıyor Engin. E, çiftin evinden saat üç sıralarında bir kavga sesi geldiğini söylüyor komşuları. Aydın Emniyet Müdürlüğü bir soruşturma başlatılıyor. Bu arada bu olay e, ilçede, yani yerelde Engin çok şey yaptı. Hani tep, işte etkisi büyük bir olaydı. O yüzden özel bir ekip oluşturmuştu. Beş ayrı e, özel ekip e, bu soruşturmayı e, inceledi. Eve yakın bütün güvenlik kameralarına bakıldı ve incelendi. Savcılık kararıyla bu Engin, bak bu çok önemli. Savcılık kararıyla ev mühürlendi. Savcılık kararıyla ev mühürlendi. Kapıya polis şeridi çekildi. İncelemede vücudunda on beş bıçak darbesi bulunan Turgut Çakaloğlu'nun cesedinin evin girişinde on bıçak darbesiyle hayatını kaybeden Nuran Çakaloğlu'nun cesedi ise Engin üst kattaki yatak odasında bulunmuş. E, tabii bu arada aile içi e, ölümden şüpheleniliyordu ilk günlerde Engin. Acaba aile için, içinden mi oldu diye. Polisler bir inceleme yapıyor. İki kesedeki altının alındığını Engin, Nuran e, Çakaloğlu'nun üzerindeki altın kolye, yüzük, küpe, yüzük ve bileziklere ise dokunulmadığını belirliyorlar. Yine ekipler eve zorla girildiğine dair bulguya rastlamıyorlar. Bu da Engin aile içi bir ölüm mü, cinayet mi e, şeyini sorusunu sordurmuştu. Polisler e, Çakaloğlu işte çiftini tanım işte tanıma ihtimali olan e, ya da hırsızlık olabileceğini değerlendirerek e, biraz bu e, ekip buna yönlendiriyor kendini. Otopsi işlemleri de yapılıyor. E, en son Engin, polis on iki gün boyunca Engin teknik ve bir fiziki takip yapıyor. Bütün güvenlik kameralarını dediğim gibi el koyuyorlar ve bir kişi buluyorlar, tespit ediyorlar. Bu kişi hurdacılık yapan birisi Engin. Bunu takibe alıyorlar. Bugün e, öğlen saatlerinde Bir operasyon yapıyorlar. Polis operasyonu anlayınca bu hurdacı kaçmaya çalışıyor. Kaçarken de gözaltına alıyorlar. İlk ifadesinde de zaten polislik ifadesinde e, suçunu direkt itiraf ediyor. Yani alındığı gibi itiraf ediyor. Zaten kaçmasında da belli zaten Engin.
Nasıl girmiş eve Fırat? Hurda almak için mi girmiş?
E, tam net bir şekilde yani ifadesi yok ama şunu söylüyor. Diyor ki yani niye öldürdün gerekçesini öğrenmeye çalışıyorlar. O da diyor ki Turgut Çakaloğlu'ndan para istedim diyor. Bu da bana para vermedi. Ben de öfkelendim diyor. Öfkelendiğim için şey yaptım diyor. Evin üst katından da e, bir ses duydum diyor. O ses de yani Nuran, Nuran e, Çakaloğlu'na ait ses. Onu da orada e, öldürdüm. E, suç aletini ne yaptın diyorlar. O da ben bıçağı aldım orada dereye götürdüm diyor. E, derede de ayrıca çalışma yapıyorlar. Çünkü o suç aletini bulmaları gerekiyor Engin. E, durum böyle.
Ve burada en önemli detaylardan birisi de Fırat'la yayın öncesi konuştum.
Ben anlatmadım onu.
Hurdacı, hurdacının yabancı uyruklu olması.
Onu söylemedim mi?
Yok.
Ha, tamam.
Yani abi kan donduran bir olay. Şimdi ben hatırladım. Bizim bahsettiğimiz konu bu değildi. Bahsettiğimiz konu e, büyük büyük baba annesinin, yani adam e, kendi karısının gırtlağını kesip torunlarını arayıp gelin ben işte anneannenizi babaannenizi öldürdüm diye haber vermişti.
Ha, bu değil mi?
O olayla karıştırdım ben.
Hı hı.
Ee, ya Fırat abi yabancı, yani nedir bu bizim yabancılardan çektiğimiz ya? Yani bunu konuşunca da bir yerden sonra ırkçı oluyoruz.
Yorumsuz.
Ya son bir aya baksana, son bir aydaki bütün hemen hemen ölüm olaylarının çoğunda yabancı uyruklular var. İki tane yabancı uyruklu geliyor, kadınları işte öldürüyorlar, parçalarını İstanbul'un farklı yerlerine koyuyorlar. Bugün bakıyorsun bir tane yabancı hurdacı geliyor, e para istedim, e vermediler. Yani girdin öldürdün.
Buradaki şey e, dikkatimi çekti. Biraz ona baktım ben aslında. E, bu tabii olayla ilgili e, polis tabii ki bir ilçede olmasına e, rağmen e, aslında yani ilçe şu yüzden ilçe diyorum. Çünkü ilçeler genelde daha küçük. Yani polis yapıları vardır. Hani teşkilatlar küçüktür. E, ama buradaki teşkilat e, hızlıca özel ekip oluşturmuş. E, ve bu özel ekipler bütün e, incelemeyi de çok hızlı yapmışlar. Yani o güvenlik taramasını hızlıca yapıp o e, delillerin delillerin yok olmasını engelleyip evi hızlıca şeride çekip şeritten sonra e, bir şekilde orayı e, şey alanına çekip hani güvenli alana çekmeleri e, çok önemli yani. Çok önemli ve so, bir soruşturmayı da en azından şu anda eğer işin içinden başka bir şey çıkmazsa e, polis böyle tamamlamış.